Merhaba sevgili izleyicilerim. Şimdi bu kapı kollarının görmüş olduğunuz gibi içlerine ledlerini yerleştirdim. Yalnız bunları anlatamadım, kusura bakmayın. Sizlere sadece şu anda kısa bilgi vermek istiyorum bunlar hakkında. Şimdi kameradan göreceğiniz üzere ben buraya bir tane led koydum. Bir tane de buraya led koydum. LED'imizi bağladığımız zaman güzel bir ambiyans ışık oluşturuyor. Bunu hani bazı arkadaşlar şöyle de düşünebilir. Gözü aldığını düşünüyorlar. Ama inanın hani ben yaklaşık 4 yıldan beridir kullanıyorum. Allah'a şükürler olsun hiçbir gözümü alma ve sıkıntı yaşamadım bu konuda. Şimdi normal ledlerimiz bu şekilde yanıyor. Şu anda açık olduğu için ışığı tam bir şekilde gösteremiyoruz. Sebebi ise hem gündüz olmasından kaynaklanıyor ve bu bölgedeki yeri kapalı açık olmasından kaynaklanıyor. Arabaya taktığımız zaman bu bölge kapalı olacağı için ışık içeride böyle bir ambiyans şeklinde olacak. Yani parıltısını orta taraftaki ışık şöleni de gösterecek sizlere. Ben bunları şimdi sizlere bu şekilde yapıyorum. Göstermek amacıyla aracın üstünde de göstereceğim nasıl yapıldığını. Bağlantısının hangi kabloya yapıldığını göstereceğim ben sizlere. Şimdi bilmeyen arkadaşlarım için pratik olsun diye göstermek istiyorum. Şu kablo bağlantısını ben yaptım. Bunu normalde eksi olarak bağlıyorum ben. Bu göreceğiniz parça da artı olarak olan parçam. Şimdi bu parçayı buna montaj yapabilmem için şuradaki klipsinin olduğu yeri şöyle zaten böyle biraz yaklaştırayım arkadaşlar. Şöyle düzeltsek görebilir misiniz acaba? Evet, şurada gördüğünüz gibi bakın şurada ince bir çizgi var, görüyor musunuz? O çizgiyi kılavuz olarak ele alıyorum. Şöyle hafiften hiç bastırmadan sevgili izleyicilerim, hiç bastırmanıza gerek yok. Hafiften şuradaki, şimdi burada hem tripod olduğu için hem de çekim yaptığım için şöyle hafiften yaptığınız zaman gördüğünüz gibi şunu bu şekilde ayırıyoruz. Sebebi neden ayırdım ben bunu? Şimdi buna lehim yapacağım için, şu parçayı lehim yapabileceğim için lehimden sonra rahat bir şekilde yerleştirmek için Gördüğünüz gibi şu parça çıkarttıktan sonra bunu buraya bu şekilde koyuyoruz. Ondan sonra lehim makinemize şöyle tutturuyoruz şeyimizi, sağa sola yansımaması için. Şu görmüş olduğunuz klipsimi buraya yerleştiriyorum. Şöyle bazen kablonun genişliği şey olabilir. Şu bölgeleri hafiften, çok fazla güç uygulamadan, çok fazla değil, hafiften, evet, yassılaştırdığımızda bakın şuraya rahat bir şekilde şöyle hafiften hafiften sıkıştırmış olacağız. Şimdi buraya bunu koyduktan sonra yapmamız gereken işlem lehim makinemizde şöyle, evet, şöyle hafiften yukarı doğru şey yapalım. Şöyle lehim kabloyu iyice yerleşmiş olur. Şurası sıcak olabilir. Şöyle hafiften ıslatıp elinizde şöyle dokunursanız sıcaklığını, şiddetini götürürsünüz. Bunu yaptıktan sonra da aynı şekilde buraya bu ürünü sıkıştıracağız. Şu sıkıştırma işlemini de şöyle hafiften şunu şu arkaya doğru alalım şöyle. Evet. Bakın gördüğünüz gibi bağlantımızı gerçekleştirdik. Şimdi test etmek açısından size tekrardan göstermek istiyorum. Hemen şurada 12 voltumuzu alalım. Dediğim gibi siyah olan, yani mavi olan şase, şöyle kırmızı olanımızda artımız. Gördüğünüz gibi bağlantımız tamam. Şu anda işlemlerimiz tamam. Aracıma götürüp montajını gerçekleştireceğim. Yalnız Ford Focus kullanan arkadaşlarım iyi bilirler. Şoför bölmesi tarafında normalde bu anahtardan yoktur. Benimkinde var çünkü benim arabamda önceki videolardan gördüğünüz üzere katlanabilir dikiz aynası olduğu için katlanabilen dikiz aynasının anahtarı bu. Bunun kablosunu birazcık daha uzun bırakıyorsunuz böyle.
Sebebi alt tarafta anahtar, yani camları açma kapama anahtarları aşağıda olduğu için oraya doğru bir hat çekmeniz gerekiyor. O yüzden kablosunu biraz uzun bırakın. Diğerlerininki dediğim gibi kısa olsa da önemli değil. Şimdi bu parçayı oraya nasıl montaj edeceğimi soran arkadaşlarım olacak. Arkadaşlarım, dediğim gibi ben önceden yaptığım için bu yaptığım işlem bir update oldu. Bu parçanın aynısından benim arabada şu anda var. Şu bulunuyor. Buralarının kablolarını yenilediğim için buralarını da yenilemek zorunda kaldım. Sadece yapmam gereken şuradaki plastik aksama bunu şöyle yerleştirmem olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde yerleştirdiğimde yalıtımı da yapılmış bir şekilde görüyorsunuz. Güzelce aracımda kontağı çevirdiğim zaman ışık ambiyansım oluşmuş olacak. Bu şekilde. Zaman kaybetmeden hemen aracımızın başına geçelim ve orada montajlama işlemlerini gerçekleştirelim arkadaşlar. Sevgili izleyicilerim, daha demin montajın nasıl yapıldığını gösterdim. Bakın şimdi araca taktım ben. Gördüğünüz gibi bu şekilde yanıyor. Şimdi neden böyle yanıp yanıp söndüğünü söylerseniz, şimdi arka tarafını tam sabitlemedim sizlere göstermek için. O yüzden şimdi şunları şöyle çıkartalım. Bakın. Şimdi şurayı da şöyle çıkartalım. Heh. Böyle çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi bu alan bizim ayna açma kapama bölgemiz. Şimdi daha önceki videolarımda da zaten anlatmışım. Şöyle bir tane kontrol kaleminiz olursa, tamam mı? Elektriğin nereden geldiğini bulabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi 14.03, yani sarı kırmızı kablodan 14.03 elektrik geliyor. Buradan da elektrik gelmemesi gerekiyor. Neden? Şase çünkü burası. Şimdi bazı arkadaşlarım videolarda anlatıyorlar, yanlış anlatıyorlar. Ben bunu düzeltmek istiyorum. Şuradan elektrik alıyorlar. Şimdi buradan 5.6 aldığınız elektrikle şuradan aldığınız 5.6 elektrik, yani aynalarımızın açma kapama için kullandığı güçtür arkadaşlar. Yani buraya elektrik bağlantısı yapılmaz. Şu iki tane ortadaki iki kablo aynaları açıp kapatmak için kullandığımız kablodur. Baştaki sarı kırmızı olan kablo gördüğünüz gibi bakın şurada rengi belli oluyor. Sarı kırmızıdır. Bu artı elektriğimiz, siyah beyaz olan şuradaki kablomuzda eksi elektriğimizdir arkadaşlar. Şimdi bağlantısı da çok basit. Şimdi ben buraya dediğim gibi klipslerimi yapmıştım, daha demin gösterdim sizlere. Yapmanız gereken kırmızı olanı artıya şu şekilde oturtturmak. Eksi olan da mavi oturtturmak.
Ve gördüğünüz gibi elektrik geliyor artık. Yani güzel bir ambiyans oluşturmuş oluyorsunuz bu şekilde. Sabitlemesini yaptıktan sonra emin olun bu kesintiler gitmiş olacak. Yaparken de şu şekilde yapıyoruz. Şimdi şunu şöyle takarken biraz şöyle geliştiriyoruz. Evet. Şimdi şu bölge hafiften birazcık genişlediği için şurası. Şurayı şöyle. Şimdi şurayı şurada gördüğünüz boşluk oldu. Onu düzeltmeniz için bir tane şöyle kemiğiniz olursa, kemik yaparak onu çok rahat bir şekilde arkaya gömebilirsin. Görüntümüz bu şekilde. Ön sağ kapı, arka sağ kapı. Diğer yerlerde zaten aynı şekilde işlemlerimiz oldu. Bu videoyu bu seferlik bu kardeşlerimle beraber çektim. İkisi de bana eşlik etti. Kameraman. Bunları da göstermek istiyorum. İşlemlerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.